Devam ediyoruz. Doktor Tolga Uysal bizlerle olacak. Tolga Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Perihan Hanım, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim, çok iyiyim. Sizler de iyisinizdir umarım.
Çok teşekkürler, ben de iyiyim.
Evet, ben biraz bugün aslında Orta Doğu'daki gerilimle başlamak istiyorum sohbetimize. Bugün riskli varlıklarda aslında risk iştahının düşük olduğu bir gün. Yıla da böyle başladık ama bu gerilim şimdi tırmanarak devam ediyor. Şu an böyle fiyatlamalar üzerine çok büyük bir etkisi olmasa da diğer taraftan burada navlun fiyatlarında bir sıçramaya yol açabilir mi? Petrol üzerine nasıl etkisi olur? Yani burada Kızıldeniz'de en son Shell'den de açıklama geldi. Çünkü süresiz olarak biz buradan geçişlerimizi durdurduk diye. Yani yeni bir siyah kuğu olma olasılığı var mı 2024 yılına? Ne dersiniz? Nasıl okuyorsunuz buradaki gerilimi Tolga Bey?
Şimdi bu Kızıldeniz'deki olay gerçekten aslında birçok şey değiştiren bir durum. Yani özellikle dünya ticaretinin en önemli noktalarından birisi biliyorsunuz. İlk etapta ilk etkisi ne oldu? Navlun ücretleri iki katına çıktı. Yani o 40 futluk konteynerlar 2000 dolardan 4000 dolarlara kadar çıkan bir fiyat görüyoruz. Şimdi bunun etkileri tabii olacak dünya ticaretinde. Şöyle bir istatistik var. Aralık ayında petrol ürünlerinin, yani ham petrol artı rafine bu bölgeden taşınmasında Ekim ayına göre %40'lık bir azalma var. Yani bu çok önemli bir rakam ve önemli bir parasal büyüklükteki ticaret de Afrika tarafına artık kanalize edilmiş durumda. Şimdi hal böyle olunca buradaki durum gerçekten önemli. Bu Türkiye açısından olumlu mu? Hatırlarsanız o pandemi döneminde de buna benzer bir şey yaşamıştık biz.
Hı hı.
Mamul fiyatlarının çok hemen pandeminin ertesinde çok artmaya başlaması aslında bu Türk şirketlere yarayan bir durumdu. Çünkü birçok Avrupa'daki ihracat, yani ithalat yapan birçok Avrupa'daki firma ticaretini Çin yerine Türkiye'ye kaydırmıştı. Şu anda da buna benzer bir durum aslında yavaş yavaş oluşmaya başladı. Türk firmaları açısından aslında bu bir fırsat da yaratabilir. Ama petrol tarafına baktığımda tabii bu iyi değil. Yani petrol fiyatlarını yukarı çeken bir faktör ve ben petrolde genel olarak görüşüm benim yıl içerisinde 75 ile 85 dolar arasında giden bir Brent bekliyorum bu sene içerisinde. Bu Kızıldeniz'deki olay haliyle alt tarafta bir destek yaratıyor. Aslında baktığınızda dünyadaki bu resesyon ortamı, talebin düşmesi, 2024'ün özellikle ilk çeyreği, ben hep bunu vurguluyorum. Çünkü iki farklı bir dönem göreceğiz 2024 içerisinde. Ama şu an türbülansın içerisindeyiz. Resesyonun içerisinde bazı dünyanın bazı bölümlerinde, özellikle Avrupa'da ilerliyoruz. O yüzden Ben burada bu jeopolitik tansiyonun artması petrol fiyatlarına bir destek sağladığı görüşündeyim. Bu 80 dolara yaklaştık Brent'te. Şu anda hafif bir yatay aşağıdayız bugün. 78 dolar civarındayız. WTI'de de 73-74 dolar civarındayız. Bence bu kolay kolay hemen çözülecek bir sorun değil. Shell biraz evvel bahsettiğiniz bugün artık oradaki sevkiyatı durdurdu.
Hı hı.
Daha önce BP durdurmuştu ve en önemlisi Maersk. Maersk biliyorsunuz önemli taşıma şirketlerinden bir tanesi. Onlar da ticaretin büyük kısmını Afrika tarafına aktardılar. O yüzden bu taraftaki sorun kolay kolay geçecek gibi durmuyor şu anda.
Peki şimdi petrolle başladık. Petrolle devam edelim biraz da. Burada talep tarafını da konuşmak lazım. Gözümüz tabii Çin'e kayıyor bu noktada. Burada büyüme rakamlarını aldık ve aslında düşündüğümüzde Çin %5'lik büyüme rakamını yakaladı bu sabahki rakamlara baktığımızda. Fakat Eylül'den bu yana en düşük hızda büyüme var perakende satışlara baktığımızda ve konut piyasasındaki sorunlar da devam ediyor. O yüzden burada biraz daha talep tarafını konuşacak olursak petrol cephesinde Çin'deki verileri nasıl yorumluyorsunuz?
Bu gelen 5.2 büyüme, Çin'deki büyüme aslında beklendiği gibi geldi. Yani son çeyrek 4.9'du.
Hı hı.
İlk çeyrek iyi bir büyüme vardı 6 civarında Çin'de. Bunun ortalaması 5 gibi geleceği zaten bekleniyordu. Ben tabii burada haklısınız. Tabii piyasa bunu çok iyi algılamadı. Çünkü özellikle ihracat rakamı Perihan Hanım 2016'dan beri en düşük seviyesine gelmiş durumda. Yani bu Çin açısından tabii çok iyi bir durum değil. Aslında global ekonomi açısından çok iyi bir durum değil. Ve Çin'deki beklenti önümüzdeki sene 2024'te 5 tane büyük Amerikan bankasının, yatırım bankasının ortalaması 4.6. Yani ben bakıyorum Goldman Sachs 4.8 en tepede büyüme beklentisi veren, Morgan Stanley 4.2, işte ortalamada 4.6'ya denk geliyor. Ama ben Çin'in bu senede biraz evvel belirttim. Ben 2024'te iki parçalı bir ekonomi bekliyorum. Bunun ilk yarısı yani Mart ayına kadar olan kısım, Mart'tan belki biraz daha sonra işte ilk Haziran'a doğru olan kısım, türbülansın devam ettiği ve büyümelerin yine devam ettiği, yavaşlamaya devam ettiği ki Avrupa'daki o sıkıntı biliyorsunuz aslında teknik olarak bir resesyonda Avrupa tarafı. Fakat faiz indirimleriyle beraber burada bir en azından bir rahatlama olacağı kanaatindeyim. Petrolde de çok büyük bir kopma beklemiyorum yukarıya doğru. 85, yani geçen seneki gibi değilim. Yani geçen sene ben 100 dolar bir tahminim vardı ve 96-97 dolara kadar gelmiştik.
Hı hı.
Ama bu sene bu resesyonun içerisinde olmamız, bazı bölgelerde yavaşlamanın içerisinde olmamız hala petrol fiyatlarını aşağı çekiyor. Tabii burada hemen kenara bir şey de koymak lazım. Bu jeopolitik risklerin daha da fazla artmaması. Mesela dünkü haber, dün sabah kalktık neyle uyandık? İran'ın bu Kuzey Irak'a olan saldırısı. Bazı Amerikan üslerini bombaladığı ile ilgili bir haber vardı biliyorsunuz. Fakat bu petrole çok fazla etki etmedi. Fakat bu gibi haberlerin artması, mesela İran'ın Hürmüz Kızıldeniz'de, Hürmüz Boğazı'nda bir savaş gemisi çıkartması ve bunun arttırması, bu gemilerin sayısını arttırması tansiyonu yükseltecektir. Ama genel olarak beklentim petrolde bir tarafta talebin düşük olması ama bir tarafta tansiyonun yüksek olması 75 ve 85 dolar bandını bence işleyeceğini gösteriyor.
Hazır şimdi enerji tarafından bahsediyorken burada biraz içeriye de odaklanmak lazım. Enerji Bakanlığı'ndan bu sabah bir açıklama geldi Tolga Bey. Hükümet diyor bu yıl enerji ve madenciliğe 182 milyar TL yatırım yapacak. En büyük payı petrol ve gaz arama alacak diyor. O yüzden bu yatırımı nasıl karşıladınız?
Ya bu tabii olumlu. Yani bizim cari açığımızın üçte birlik kısmı biliyorsunuz enerjiden geliyor. Daha önce bu Gabar'daki petrol çıkartılması ile ilgili bazı çalışmalar vardı ama ya burada çıkartılacak olan petrol miktarı çok yüksek değil. Bir de artı tabii bunun ne kadar süre devam edeceği. Yani 2 sene, 3 sene, yani çok uzun süreli bir petrol kaynağı var mı orada? Emin değilim. Ama sonuç itibariyle burada ne kadar kendi petrolümüzü üretirsek bize bir fayda sağlayacaktır. Fakat önümüzdeki dönemde hemen şunu da belirteyim. Petrolden bahsediyoruz ama Perihan Hanım şöyle bir en azından olumlu gelişme bizim açımızdan. Bu kadar jeopolitik tansiyonun arttığı bir ortamda Avrupa'daki Dutch TTF fiyatı, doğalgaz fiyatı 30 euronun altına düştü. Yani sabah baktığımda Şubat vadeli sözleşme doğalgaz fiyatı 29 euro seviyesine gelmiş durumda. Bunda etken tabii Avrupa'daki çok sert geçmeyen kış bunda pozitif bir faktör. Artı artık Avrupa Rusya-Ukrayna savaşının ilk çıktığı anlardaki gibi kapasite anlamında zayıf değil. Kapasitenin büyük bir kısmı dolu. LNG depoları tamamıyla dolu. Tamamen yakın, %100'e yakın, %96 civarında bir doluluk var. Hal böyle olunca en azından hani doğal gaz fiyatlarının burada çok yukarı gitmemesi bizim Türkiye açısından da pozitif bir etken.
Peki bu kadar gerilim oluyorken şu an bunu petrolde görmüyoruz dediniz, altında da görmüyoruz. Aslında böyle durumlarda tabii altına olan talep artar. Neden? Bu siyasi riskler sonuçta altın bir güvenli liman olduğu için fiyatlama anlamında onu besler. Tam aksine bir durum var. Tahvil faizleri artıyor, dolar endeksi yukarı gidiyor. Kıymetli metallerde de altın başta olmak üzere bir baskı hareketi görüyoruz. Peki bu bir alım fırsatı mı size göre? Bu riskler devam ederse eğer 2024 yılında ne kadarlık bir ağırlık vermek lazım altına portföylerde?
Şimdi aslında bütün hepsi birbiriyle ilişkili. Ya baktığınızda haklısınız. Yıl başından bu yana emtia fiyatlarında bir düşüş var. Bunun ana sebebi doların güçlenmesi. Şimdi neden bahsettik? Çin'den bahsettik. Çin'de zayıf gelen rakamlar. Artı işte FED yetkililerinin faiz indirimleriyle ilgili olan söylemleri, en son gelen, beklenenin üzerinde gelen bu tarım işte istihdam verisi, beklenenin üzerinde gelen saatlik artışlar, bunlar hep tabii Fed'in faiz indirimlerini Mart ayının ötesine taşıyacak mı izlenim yaratıyor. Ama ben mesela biraz evvel gelen Lagarde'ın konuşması ne dedi? Yaza kadar yazın bir faiz indirimi yapacağız diyor. Şimdi zaten belli, yani zaten faiz indirimi yapacaklar. Yani bu çok büyük bir sürpriz değil benim açımdan. Burada Amerika mı önce faiz indirecek, Avrupa mı indirecek? Ama benim kendi görüşüm Amerika'nın ilk düğmeye basacak yönünde. Burada dominant faktör dolar. Doların güçlenmesi, petrolden de bahsettik biraz evvel, hem petrolü hem de bütün emtia sınıfını aşağıya çekiyor. Resesyon tabii bir de bunun üzerinde bir etken. Ben bu sabah baktığımda bakır, çinko, alüminyum hepsinde bir gerileme var. Yani bakır 8300 dolar, alüminyum 2200 dolarlara geldi. Çinko 2530 dolar ki bu yılbaşından beri gelen bir durum. Şimdi bu dolardaki bu paritedeki özellikle dolar lehine olan durum devam edecek. 1.0860'lara geldik ki biz 1.11.30 civarındaydık biliyorsunuz. Oradan buraya geri geldik. Ben bunun bir düzeltme olduğunu düşünüyorum. Ki 100 günlük ortalamasına yakın euro dolar 1.08 40'larda bir 100 günlük ortalaması var. Ben bir alım fırsatı olduğu kanaatindeyim. Şimdi dolar güçlendiği zaman ne oluyor? Altın negatif etkileniyor. Altında da 2020 dolarlara gelen bir ons altından bahsediyoruz. Ben bunun bir alım fırsatı yaratacağı kanaatindeyim. Bu seviyenin özellikle. Hatırlayın 2137 dolar sanırım bir sabah o fiyatı gördük biz dolar onsta. Ben tekrar bu seviyelerin görülebileceği kanaatindeyim. Şimdi benim planım şu, stratejim şu. 2024 yılının bu ilk çeyreğinin türbülanslı bu şekilde geçmesi. Ama paritede özellikle 1.10-1.15 bandının çalışacağı yönünde. Çünkü paritede eğer Mart ayında FED faiz indirimine başlarsa, ki ben başlayacağını düşünüyorum bu kadar açıklamaya rağmen ben o taraftayım. Şuna baktım biraz evvel Perihan Hanım. Sizde 8 Aralık'ta bir program yapmışız ve FED faiz indirim olasılıklarını not etmişim.
Hı hı.
Bir ay, yaklaşık bir aydan biraz daha fazla. Mesela Mart ayındaki bu faiz indirim olasılığı %52'ymiş. Şu anda baktığımızda bu %60 civarında. 62 civarında. Yani diğer aylara bakıyorum. Hepsinde bir ay öncesine göre faiz indirim olasılığı artmış durumda. Ki bu kadar işte yüksek gelen tarım dışı istihdam verisine göre. Yani genel trend Faiz indiriminin bence Mart ayında başlayacağı yönünde. Ki gördüğüm kadarıyla burada 6 tane faiz indirimi görüyorum ben. Yıl sonunda politika faizinin 5.25-5.50'den 3.75-4'e çekileceği yönünde bir piyasanın beklentisi var. Şimdi hal böyle olunca ben burada Euro dolar paritesinde benim beklentim yıl sonunda 1.14-1.15'e çıkan, yani 1.10-1.15 bandında hareket eden ve yıl sonunda da 1.15'lere giden bir parite beklentim var. O yüzden ben haklısınız, bu seviyeleri bir fırsat olarak görüyorum. Hem Euro açısından hem de kıymetli madenler açısından. Yani altın, ama eğer kıymetli madenleri konuşuyorsak ben çok fazla gümüş tarafında değilim.
Peki siz şimdi az önce altını çizdiniz. Tüm hafta boyunca Fed başkanlarının konuşmalarını izleyeceğiz. Dün Fed yetkilisi Waller'ın da açıklamaları vardı. Dediğiniz gibi şu an ben olasılıklara bakıyorum. Bu arada %65 ihtimalle hala Mart'ta bir faiz indirimi beklentisi var piyasanın ve 158 baz puan faiz indirimi olması şeklinde fiyatlıyor. Fakat ama açıklamalar bu yönde değil. Yani Waller diyor ki dün enflasyon Merkez Bankası hedefi olan %2 hedefine yaklaştığını ifade ediyor. Fakat diyor Fed'in enflasyonu açık şekilde sürdürülebilir seviyeye gelmeden faizleri indirme konusunda acele etmemesi gerektiğini biz ifade ediyoruz diyor. Bu yani piyasanın beklediği olmazsa, Mart'a yaklaşıyoruz. Mart'ta bir faiz indirimi gelmezse tüm fiyatlamalar tersine dönebilir mi? Yani bu şu anki fiyatlamaların içerisinde mi size göre?
Ben açıkçası bir sürpriz beklemiyorum. Yani biz 2022 Mart ayında hatırlayın faiz artışı başladı FED tarafından ve sürekli arttırdılar. Son birkaç toplantıda sabit duruyor. Ben Mart ayında faiz indirimlerinin başlayacağı kanaatindeyim. Şimdi burada aslında oyun planı bu. Oyunun içerisinde olan bir durum bu. Yani neden? Son Amerika'da gelen enflasyon verisi 3.1'den 3.4'e çıktı biliyorsunuz. Yani enflasyon düştü, %10'lardan geldik biz 3.1'e. Hafif bir yukarı sıçrama oldu. Bundaki en büyük etken de ilk başta konuştuğumuz enerji fiyatlarındaki artış. Şimdi FED bunu görüyor. Bu kadar faiz artırımına karşı hala enflasyonda hafif bir tık yukarı gelen bir durum söz konusu. Haliyle burada bir taraftan da sopayı göstermek durumunda. Yani Mart ayında faiz indirimine başlayacağını böyle açık açık tabii ilan edemez. Ve bu yüzden de FED başkanları farklı farklı söylemlerle piyasayı dengelemeye çalışıyor. Ama genel oyun planında, yani trendde ben bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Mart ayında bir faiz indirimi olacaktır. Artı bugün biliyorsunuz Avrupa tarafında bir enflasyon verisi var. Bence bu da önemli. O tarafta da bir düşüş oldu. 2.4'tü, 2.9'lara çıktık. Hedefleri %2, hala gidecek yolları var. Bugün Lagarde'ın söylediği de zaten enflasyon en büyük hedefimiz ve Buna ulaşana kadar devam edeceğiz diyor. Ama artık burada yolun sonuna gelindiğini söylemek bence çok yanlış olmaz.
Peki içeride bu durumda biz hani Türkiye olarak içeri Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na dönecek olursak ne dersin? Şimdi HSBC'nin bir raporu var. Rapora katılıyor musunuz? Önce onu soracağım. 2024'te Türkiye'de faiz indirimi için biz yer görmüyoruz diyor. Bu 2025'e kalır diyor. 2025'te %30'lara kadar düşebilir politika faizi. Ama Merkez Bankası diyor burada yılın sonunda faiz indirimine gider ve erken davranırsa bu yeniden TL'nin zayıflamasına yol açabilir diyor. Kendileri bu arada 33 gibi bir hedef belirlemişlerdi dolar Türk lirasında. Bunu da unutmayalım tabii. Bu rapor için görüşünüz ne?
33 mü?
Dolar TL'de evet.
33 dedi.
Evet. Daha önceki raporunda evet <laughs> 33.
33. O ben şaşırdım. Ben hani bilmiyordum bu raporu açıkçası.
Hı hı. Bu bahsettiğim yeni geldi ama 33'lük rapor biraz daha eski ama yani hani bu yıl içerisinde gelen bir rapordan bahsediyoruz tabii.
33. Ha tamam, okey. Tamam, daha önceki okey, tamam. Onda sıkıntı yok. Ben dolar tarafında ben bir sürpriz yaşayacağımız kanaatinde değilim. Şu ana kadar yine ekonomi yönetiminin uyguladığı politika tıkır tıkır ilerliyor. Ve dolar Türk lirasındaki zaten grafiğe baktığınızda geçen gün hatta ben bir trend analizi yaptım. Ve şunu görüyoruz, yani %98 bir korelasyon var. Yani yukarı giden bir trend var. Çok güçlü bir trend. Yani gerçekliği çok güçlü olan bir trend var. Ve bu trende göre baktığımızda hesaplamama göre benim 31 Aralık'taki kur 41.77'ye geliyor. Ki bu biliyorsunuz VİOP'a bakıyorum. VİOP tarafında 42.90 gibi bir fiyat var. Şu an biraz evvel baktığımda Aralık vadeli sözleşmeden bahsediyorum. Ama son 1-2 haftadır, son bir haftadır bu Aralık vadeli sözleşme bir tık daha fazla yukarı gitti. Aslında biraz daha düşüktü. Yani bu 41'in de biraz altındaydı. Ya bu şunu gösteriyor. İleriki vadedeki bu vade getiri eğrisinde hafif bir yukarı doğru bir hareket var. Yani ben açıkçası OVP'de biliyorsunuz enflasyon tahmini 33'ten 36'ya çıkmıştı. 36'lık bir hedef var. Ve buradaki kur tahmini de hemen hemen 40-41 civarında yıl sonu tahmini ki bizim o ortalama olan 36 küsurata denk gelelim dolar Türk lirasında. Ben buradan çok fazla şaşılacağını düşünmüyorum. Tabii hal böyle olunca ben dolar altındaki diyelim mesela şu anda 30 civarındayız Perihan Hanım. Yıl sonu 41 oldu. Beklendiği gibi 41 oldu. Bu %37'lik bir artışa denk geliyor. Şimdi o zaman burada mevcut mevduat faizlerindeki getiri açıkçası dolar Türk lirası yenecek gibi duruyor. Yani o yüzden ben 2024 yılında yani iş tarafta TL faizin daha cazip olduğunu ve mevcut şu anki durumda bile daha cazip olduğu kanaatindeyim. Ve biz yıl içerisinde paranın bir şekilde bu tarafa akış hızının artacağını göreceğiz.
Hı hı. Peki bunun bu arada hem mevduat faizlerine hem de içeride Borsa İstanbul'un seyrine yansıması nasıl olur Tolga Bey? Yani yıl boyunca yüksek bir faiz ortamı yaşanacaksa size göre mevduat faizlerinde yukarı marj var mı? Kaldı mı? %50'lerin üzerinde de sonuçta faiz alanlar var. Ve bu Borsa İstanbul üzerine bir baskı yaratır mı?
Yani demin şeyi unuttum o HSBC'nin raporunda söylemeyi. %42,5 şu anda mevcut politika faizi.
Hı hı.
Büyük ihtimal bu 45'lere çekilecek ama bundan daha yukarısı biraz zor. Ama bu seviyede belli bir süre kalacağız. Ben yıl sonuna doğru bir faiz indirimi olabileceği kanaatindeyim. Yani 2025 değil ama 2024'ün yıl sonuna doğru bir faiz indirimi olabileceğini düşünüyorum. Ama o OVP'deki %36'lık hedefe ulaşmak çok kolay değil. Yani Mayıs ayında eğer biz bir baz etkisiyle 45'leri 45-50 arasında bir enflasyonu yakalayabilirsek yani yine yıl sonunu 40'ların üzerinde bitireceğiz büyük ihtimalle. Fakat buradaki yüksek faiz ortamının devam edecek olması enflasyonu düşürmek amaçlı tabii haliyle mevduat faizlerini de yukarıda tutacaktır. Hali böyle olunca bu borsa için pozitif bir durum değil. Burada yalnız denklemi bozabilecek tek bir şey benim gördüğüm kadarıyla. Yani şu anda baktığımda ben mevduat tarafında 46'lar, 47'ler, 45'ler, 44'ler böyle bir ortam var. Hali böyle olunca tabii yatırımcı parasını bu tarafa yönlendirmekte kaçınmayacaktır. Yani bu tarafa gidecektir. Artı özellikle yatırım fonlarına bakıyorum. Yatırım fonlarında bu para piyasası fonları mevduatın da 1-2 tık üzerinde getiri sağlıyor. Yani ben açıkçası burada yatırım fonlarının da yatırımcıların düşünebileceği kanaatindeyim ki artı şöyle de bir avantajı var. İstedikleri zaman biliyorsunuz bu para piyasası fonlarından çıkabiliyorlar. Yani borsa tarafı haliyle baskı altında kalacak. Benim kendi görüşüm bu. Burada denklemi bozabilecek bir tek şey var. Demin söyleyecektim. Yabancının buraya gelmesi. Biz hep bunu konuşuyoruz. Ama seçim sonuna kadar da yani Nisan başına kadar da bence herhangi bir değişiklik olmayacak. Yabancı buraya mutlaka gelecektir. Hep bunu söylüyoruz. Ama yavaş yavaş da bunun sinyalleri geliyor. Fakat hep konuştuğumuz bu swap hatlarının açılması, eğer swap hatları açılmazsa bu biraz sıkıntılı. Burada denklemi bozabilecek tek konu yabancının piyasaya gelmesi.
Tolga Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. İyi çalışmalar diliyorum sizlere de. Efendim Doktor